Merhabalar arkadaşlar, Kenan Işık'ın haritasını inceliyoruz. Neler var, nereleri kritik, nereleri önemli onları anlatmak istiyorum. Enteresan bir harita. Her şeyden önce doğum saatini bilmediğim için doğum saati olmadan hazırladım ama Güneşi terazi, Güneş terazi, Neptün'ü terazi, Venüs'ü terazi burcunda ve terazi tarafı oldukça güçlü. Hatta Merkür'ü de terazide tam bir terazi stelyumu. Ve aynı zamanda Güneş ve Neptün'ün kavuşumu var. Güneşi terazi bir kere son derece kibar, uyumlu, dengeli, arabulucu bir tarafı gösterir. Terazilerde terazinin yöneticisi Venüs olduğu için güzellik, sanat, estetik, kreatif, yaratıcı tarafını çok güçlü çalıştırır iken Venüs'ünün terazide olmuş olması zaten çok güçlü sanatsal ve yaratıcı tarafı için. Neptün de çok güzel bir hayal gücü ve hayal dünyası demektir aslında. Güneş Neptün kavuşumlarında o yeter ki o hayal gücünü, hayal dünyasını somut bir şeye çevirebilsin deriz. Yaratıcı tarafı yani güzel yazmak, çizmek, roman, şiir, hikaye ki onun da çok güzel yazıları aynı zamanda tiyatro eserleri olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla terazinin getirdiği sanatsal yaratıcı tarafı son derece güçlü çalışıyor. Buradaki tabii ki önemli olan Merkür'ün tam 29 derecede olmuş olması. 29 dereceler analitik derecelerdir, kritik derecelerdir ve 29 derecede olan gezegen o burcun doğasını sonuna kadar yaşamamıza sebebiyet verir. Ama bu konular bizim hayatımızda hep böyle max seviyede ve kritik seviyededir ve aynı zamanda Merkür işte tam böyle teraziden çıkmak, akrebe girmek üzerine arada kalmışlığı gösterir, bir sıkışmışlıktır ve kritikliği gösterir. Aynı şekilde burada Mars'ını da görüyorsunuz. Mars da tam arada kalmış bir durumda. Yani onun haritasındaki bu 29 dereceler yani tam son derece kritik derece etkisi son derece güçlü. Merkür'ünün terazide olmuş olması konuşma, dili, anlatma tarafı, sesi, tonu, mimiği gayet güzeldir. Merkür teraziler son derece kurumsal hayatta iletişim becerileriyle ön plana çıkabilir. Ve Jüpiter Güney Ay düğümü kavuşumu var. Güney Ay düğümü bizim aslında daha çok bırakmamız gereken yeri, Kuzey Ay düğümü de gitmemiz gereken yeri gösterir. Onun da akrepten çıkıp boğaya gitmek tarafı var ama Güney Ay düğümü Jüpiter bazen yapmak istediklerimiz konusunda çok eyleme geçmekte ya da geçememekte ya da kendine güvenin gelgitlerini yaşamakta sebebiyet verir. Terazi bir de son derece uyumlu ve dengeli bir yapısı olduğu için bazen yapmak istediklerimizden, bazen de söylemek istediklerimizden taviz verdiğimiz durumları anlatır. Ay koçlar nedir? Ay burcumuzun koç olmuş olması duygusal anlamda değişkenliklerimizi gösterir ve ay koçlar o duyguları Biriktirdiğinde her türlü duygu patlaması olarak çıkar ve bütün savaşı aslında kendi içinde ve kendi duygularıyla demektir. Mars'ı 0 derece Aslan'da, tam yengeçin sonu aslanın başında kalmış. Mars bizim harekete, eyleme geçme tarafımızdır. Mars'ın aslanda olmuş olması işte o yengeç tarafı, duygusal tarafından çıkıp aslanın 0 derecesine yeni adım attığı zaman ve aslan nedir? Sahnede olan, ön planda olan tarafıdır. Mars'ın tabii ki burada Merkür ile Mars'ın arasındaki kare açısı onun Merkür-Mars karesini hayatı boyunca zorluyor. Şimdi bu etkiyi de göreceğiz zaten arkadaşlar. Neden Merkür-Mars etkisini onun hayatında zorladığını. Merkür iletişim, kendini ifade etme, düşünce tarafımızdır. Mars da mücadele gücümüz ve yeteneğimizdir. Ve bir kere burada zorlanan, mücadele eden tarafımız olduğu gibi sağlıkla ilgili olan konularda biliyorsunuz ki o son 10 yıldır yaşadığı bir koma durumunda bu da yaşadığı sağlık problemlerinde de yine bu etkileri olduğunu göreceğiz. Şimdi Merkür, Mars karesini yaşar iken bir de şurada haritasında dikkatimi çeken Kuzey Ay düğümü var. Burada Algol'ü var. Algol'le ilgili bir videom var biliyorsunuz zaten. Bu bir sabit yıldız. Algol sabit yıldızı ay düğümü kavuşumu hayatında işte sağlıkla ilgili olan konularda olabilecek işte kazalar, yaralanmalar ya da sıkıntılı süreçleri gösterebiliyor. Şimdi bunların hepsini silelim. Şuradan şeye bakacağız. 2014 1 Nisan'dı sanırım. Hemen bakıyorum. 2014 çalıştıralım. 21 Mart 2014'müş. Şuradan baktım. 21 Mart 2014 tarihine gideceğim. Şimdi onun haritasında tam o kazayı yaşadığı tarihe buradaki etkiyi size göstermek istiyorum.
Çalıştıralım. 21 Mart 2014 tarihinde tam Kuzey Ay düğümünün Merkür'ünün üzerinden geçtiğini görüyoruz. Merkür'ü ay düğümleri tetikliyor. Tabii ki burada aynı zamanda tam buradaki Mars'ına da kare açı yapıyor. Merkür sağlıkla ilgili sinirsel konular, sinir sistemiyle ilgili olan konuları anlatır. Merkür, Mars da daha çok baş, kafa, gözler, beyinle ilgili olan konuları anlatır. Ve ay düğümleri tam bu noktayı tetiklediği anda zaten hem Merkür'ü hem de Mars'ı aktif olmuş gözüküyor. Ama sadece buradaki konu ay düğümünün Merkür'ün üzerinden geçiyor olmuş olması değil, Uranüs ile Neptün'ün karşıtlığını görüyoruz. Aynı kazayı yaptığı tarihte 21 Mart 2014'te Mars'ın retrosu var ve Mars'ın retrosu 25 derecede içerideki şuradaki ay düğümüne 150 derecelik açı yapıyor ve 150 derecelik açılar ani, sürpriz, beklenmedik, şok edici konular, gündemler ve gelişmeleri gösteriyor. Ve tabii ki bakın yine 29 derece etkisi güneşinin de tam 29 derecede olduğu anı gösteriyor. Yani 29 derecede buradaki ay düğümü Merkür'ünü, Mars'ını tetiklediği anda bir de buradaki ay düğümü 30, 60, 90, 120, 150 derece güneşine gidiyor ve aynı zamanda da bunların hepsi birlikte Merkür, Neptün karşıtlığını yaşatıyor hayatında. Yani ani sürpriz konular, gündemlerle bir anda sürpriz bir olayla, sürpriz bir gelişmeyle hayatındaki o kaza anını gösteriyor. Yine aynı şekilde dünkü tarihi girdiğimizde 29 Temmuz 2024 tarihini girdiğimizde tekrar çalıştıralım. 29 Temmuz 2024 tarihinde şimdi bakın Neptün'ü, ay düğümü Neptün'ün üzerine gelmiş. Neptün'ün üzerine geldi ay düğümü. Aynı açıda ve burada Isis Merkür kavuşumu var. Uranüs'ü ay düğümüyle tam Algol'ün üzerinden geçiyor. Ve Neptün yine 0 derecede. Yani buradaki Neptün ne yapmış? Tam son derecede şuradaki Merkür'ünü gene tetiklemiş. Burası. Buradaki Merkür hep aktif. Zaten burası tetiklendiğinde şuradaki Mars her türlü 90 derece olduğu için buradan da burayı tetikliyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, Neptün'ün tam şuradan geçiyor olmuş olması, onun kaza anındaki o Merkür'ü nasıl tetiklendiyse işte Neptün'ün buraya geliyor olmuş olması tekrar burayı ve Mars'ını birlikte tetiklemiş gözüküyor. Aynı zamanda Ay düğümü de ne yapmış? Neptün'ün üzerinden geçiyor. Buradaki Merkür-Isis kavuşumları, Isis'in zaten bir şeyleri böyle kapatmak, sıfırlamak, resetlemekle de alakası vardır. Ve tabii ki şurada gördüğümüz Uranüs Ay düğümü açısı da var. Evet, harita üzerinden anlatmaya çalıştım. Bu haritada şunu görebiliriz. Evet, kesinlikle 29 derecedeki gezegenlerin önemini görüyoruz ve transitlerdeki de işte güçlü gezegen etkilerini. Ama bu haritada en çok dikkatimizi çeken dediğim gibi 29 derece analitik derecedeki gezegenlerinin kişinin hayatı üzerindeki etkileri. Umarım ışık olmuştur, umarım fayda olmuştur. Kendisini çok sevgiyle hatırladığımız bir insan. Başsağlığı diliyorum. Sevenlerin herkese sabır diliyorum. Nur içinde, ışıklar içinde yatsın. Hep güzellikle anılacak olması çok güzel bir şey. Sorularınız var ise harita ile ilgili gördüğünüz ekstra sormak istediğiniz bir şey yorumlarda bırakabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.